Bol. Entrika ağı.
Hey! Hey! Roket fırlatma kayası.
Hadi çabuk olun. Doğru girişe. Yeni bilim kubbesi açılmak üzere.
Öyle heyecanlıyım ki uyumak üzereyim. Aa.
Kahramanlar Okulu'nun yeni bilim kubbesini resmi olarak açıyorum.
Seni makas olarak kullanması utandırıcı değil mi?
Dalga mı geçiyorsun? Önce kurdele olmamı istedi.
Aa, yine karşılaştık. Ee, tahmin edeyim öğrenciler.
Evet sayın başkanım. Ben Erik, o da...
Harika, müthiş. Evet, şimdi yeni şeyler göreceğiz.
Hey! Son gelen ebe olur.
Beni ürküten tek canlı türü örümcekler. <laughs> Çok saçma değil mi?
Saçmalama, çekinecek bir şey yok. Bu özel bir camdan yapıldı bak. Affedersin.
Buraya gelin efendim. Elinizi şuraya koyun. Çok eğlenceli. Hı.
Dur. Korkunç bir planın, yok edici bir fikrin ya da radyoaktif silahın var mı? Hayır.
İster misin?
Bibi onu yerine koy. Çok tehlikeli.
Yanlış ellerde evet. Cız, al sana. Cız, al sana.
Aa, e, <clears throat> çok özür dilerim canım. Sende broşür var mı? Kağıt broşür. Bir tane alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsiniz ee, bir tane.
Haha! Kandırdım baksana zımbırtı. Benim yaptığım akıllıca bir plan daha. Yaklaşıyoruz. Bandı çıkar bakalım. Düşünsene dünyanın en büyük kötülük planlarını ben yapıyorum. Ve yakında dünyanın en büyük gazetesinde bu yazıyor olacak. Hem de çizelgeleriyle birlikte.
Peki planınız tam olarak nedir efendim?
Bana bak. Açıkçası söylemem yeterli olsaydı dünyanın en büyük gazetesine bunu yazmam gerekmezdi öyle değil mi? Doğru görevli odasına. İleriye yo yo biraz sola yo sağ. Dur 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 dikkat et. Zımbırtı. Bak biraz daha şöyle. Ah.
Evet, buradaki en pahalı parça hangisi sence?
Ee, bu bedensel bir nakil aracı efendim.
Evet, bedensel nakil aracı doğru. Deneyelim bakalım. Pahalı şeyler hep en iyisidir.
Nakledilecek kişiyi bir numaralı kapsüle yerleştirin. Tamam. Anlaşıldı. Kapsülde başka canlı olmadığından emin olun. Evet, küçük bir örümcek var. Kırmızı büyük düğmeye basın. Bastım.
Bibi o neydi?
Ee, yok bir şey. Başkanı şu bedensel nakil aracına bindirdim de içine girdi şimdi de çıkıyor.
Olamaz. Örümcekle DNA'sı karışmış.
Bu da ne? Çılgın bir dünya.
Aa, örümcek, koca iğrenç bir örümcek.
Rahat olun. Onun daha çok korktuğundan eminim. Hı?
Ben emin değilim.
<laughs> Önce onu yiyeceğim. 11'de yeni yüzme havuzunu açmam gerekiyor. Ha, yeni yolla ilgili toplantım da var. Daha sonra Cromptonville'deki herkesi yiyeceğim ve bu konuda yapabileceğim bir şey...
Çabuk Bibi. Patlat bir tane.
Aa, metal kaplama.
Kasabayı yemeden onu durdurmalıyız.
Görüşürüz.
Hep pelikanlara özenirdim.
Şu çocuklara bak. Örümcek kovalamacı oynuyorlar. Gençliğin masumiyeti.
Aa, sen onu boş ver. Müthiş planım tamamlanmak üzere.
Efendim, zemini çiziyorsunuz.
Saçmalama zımbırtı. Bu ne demek biliyor musun? Daha çok kağıt, daha çok yer bezi.
Kötü olmanın sırası değil başkan. Toplantıya geç kalıyorsunuz.
Aa, evet. Ben sensiz ne yapardım Maureen?
Aa, o gitmeden şunları imzalayın.
Beyler, Cromptonville'e dev bir ağ lazım.
Hmm, bir ağ. Örümcek ağ gibi mi? Kimin yetkisiyle?
Yarı insan yarı örümcek olabilirim ama hala başkan benim.
Bu konuda haklı. Yarı insan, yarı örümcek bir başkan olamaz diye bir kural yok. Yarı insan, yarı kaz için.
Çabuk olun. Evet, dev ağ fikrini konuşalım.
İyi ama e, başkan yani örümcek başkan. Bu çok sersemce bir şey olmaz mı?
Chinatown'un örümcek başkanı var mı? Chinatown'un dev bir ağ var mı?
E, ama çok haklısınız efendim ama konuyu şöyle bir yani...
Şöyle
Artı hepinize füze atana bedava gelin.
Selam sana örümcek başkan.
Tüm ekibimizle birlikte Örümcek Başkan'ın isteği doğrultusunda insanların iple yapıştırıcı getirdiği bilim parkının önündeyim. Bu arada sürekli çığlıklar atıp elleri havada koşuyorlar.
Bibi bir tuhaflık gördün mü?
Hayır, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama yarı insan, yarı örümcek bir canlının okulun önündeki kalabalığı yönlendirmesi biraz tuhaf.
Hadi süper dostlar onu durdurmalıyız.
Cromptonville halkı bu malzemeleri getirdiğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir ağ kurmanın zamanı geldi.
Bu korkunç örümcek çalışmalarına derhal bir son ver örümcek bacaklı başkan.
Ben örümcek başkanım. Sizden korkmam.
Buna ne dersin? Bu...
Birazcık. Peki ya bu? Bu.
Aa, sen kazandın.
Şimdi etrafında toplanın ve yeni kanunlarımı dinleyin. Derhal daha çok dev ağ yapımı başlasın. Her örümcek için bir büfe ve yoluma çıkmamaları için çocuklara yasak konsun.
İyilerin gücü senin uydurma kanunlarını alt edecek. Hadi yakala.
Özgür pelikan.
Dikkat lokmalarım. Aa, başlayın. Dikkat Cramptonville halkı. Şaşırtıcı derecede hızlı çalıştınız. Şimdi karşılığını alacaksınız. Füze atara bedava biniş hakkı.
Durun, anlayın artık hepinizi yiyecek.
Ah, keşke Erik radyoaktif silah kullanmamamı söylemeseydi.
Gibi radyoaktif silahı kullan. Radyoaktif silahı kullan.
Yaşasın! Bunu sen söyledin. Ama üzülme, başka bir planım var.
Ama başka pelikan yok.
Ya biz burada değilmişiz gibi davranın millet. Şu kağıtların çokluğuna bak zımbırtı.
Hadi çabuk alalım. Kızlar şu ağı parçalayın.
Bu bir böcek işi öyle değil mi?
Çerez saati geldi.
Onu yiyeceksen önce bizi yemen gerekecek başkan.
Bence uygun.
Yaşasın! Antrenman! Bir ve iki ve üç.
Ben hala başkanım ve hiçbir şey beni durduramaz.
Olabilir tabii bu hariç.
İşte seni yakaladık örümcek başkan. Şimdi deneysel nakil aracına giriyorsun ve kendi bedenine dönüyorsun.
<laughs> Bence yeterince büyük değilsin.
Oo, sanırım bu konuda haklısınız.
Hey, bunu kaldırırsam ne olur? Kavanozdaki örümcek gibi.
Aşağıdan kaçar seni şapşal koca kafa seni. Altını bir şeyle kapatmak gerek.
Elbette. Dünyanın en büyük kağıt parçası lazım. Onu nerede bulacağız?
Dikkat et zımbırtı. En büyük kötülük planım dünyanın en büyük kağıt parçasının üstüne yazılmak üzere.
Ö, İndir, yüklen ve götür.
Bu ne büyük bir hayal kırıklığı.
Tamam çocuklar, aşağısı kontrol altında.
Çabuk bizden uzaklaştır bebi. Çek şu kağıdı. Şu kağıdı çeksene.
Evet çocuklar, galiba ben kazandım. Sizden sonra tatlı olarak bütün Cramptonville'i yiyeceğim. Ne kadar entrika düzenlemeye çalışsan... Aa, aa, oo.
Aa, aa.
Güzelim planım mahvoldu. Her şeye baştan başlamam gerekiyor. Zımbırtı, hiç kağıdımız kaldı mı?
Şey e, bu kağıt faturası var efendim. Ve ne ilginç bir tesadüf. O da kağıt parçası.
Ah, ne yapalım onunla başlarız.
Yapacağımız tek şey başkanı nakil aracına bindirmek.
Sorun değil Erik. Her şey kontrolüm altında.
Kubbeyi nakil aracının üstüne koyduğunun farkında mısınız? Saçmalama. Endişelenecek bir şey yok ki. O kubbe özel bir camdan yapıldı.
Sorun değil. Gereken tek şey dünyanın en büyük yapış...